Burcu'nda güçlü bir ay tutulması yaşayacağımızdan bahsetmiştim. Bu tutulma hepimizi hem duygusal hem bedensel anlamda etkiliyor. Bunlarla ilgili tavsiyeler vermeye geldim. Enerjisel olarak neler hissedebiliriz? Bugünlerde sezgilerimiz çok artabilir, rüyalarımız daha canlı ve sembolik gelebilir. İç dünyamızdan yükselen eski anılar, bastırdığımız duygular tekrar tekrar karşımıza çıkabilir. Balık enerjisi bizi daha hassas, empatik ama aynı zamanda da kırılgan yapacaktır. Duygularımıza biraz dikkat edelim, fark edelim. Enerji sınırlarımız zayıflayabilir. Başkalarının duygularını kendi duygumuz zannedebiliriz. Buna da aman dikkat diyorum. Bedensel olarak neler hissedebiliriz? Tutulmalar vücudun sıvı dengesini etkiler. Özellikle ay tutulmaları, baş ağrısı, halsizlik, uyku düzensizlikleri, ani dalgalanan ruh halleri sık görülebilir. Normalden daha fazla uyku ihtiyacı, su içme isteği ya da tam tersi susuzluk hissi olabilir. Ayrıca bağımlılıklara yönelim de artabileceğinden sigara, alkol veya aşırı yemek yeme eğilimine de dikkat etmek gerekli. Günlük yaşamda da neler yapabiliriz diye bakacak olursak büyük kararlar almak yerine gözlemci kalalım bu hafta. Mümkünse tempomuzu biraz yavaşlatalım. Kendimize dinlenme alanları açalım. Su elementini desteklemek de çok iyi gelecektir. Bol bol su içelim. Çünkü balıkta olacak bu. Ay tutulması balık burcu su ile ilgili. Deniz kenarında zaman geçirelim ya da arınma niyetiyle duş almak, yüzmek de çok iyi gelecektir. Yaratıcı faaliyetlere yönelmek de çok iyi gelebilir. Yazı yazmak, müzikle ilgilenmek, resimle ilgilenmek gibi sanatsal faaliyetler de duygusal açıdan rahatlatacaktır bizleri. Dijital detoks ya da sosyal geri çekilme de iyi gelebilir bu dönemde. Enerjimizi korumak için sınırlarımızı koyalım. Eski alışkanlıkları bırakmak, kapanış yapmak için güçlü bir dönemden geçiyoruz. Küçük bir bırakma ritüeli olabilir, affetme ritüeli olabilir. Bunlar da bu dönemde iyi gelecektir bizlere. Bu tutulma bize bırakmayı, teslim olmayı, yenilenmeyi hatırlatıyor. Duygularımız yoğun olsa da onların içinden geçerek daha hafif ve özgürleşmiş hissedeceğiz. Kendimize şefkat göstermeyi unutmayalım ve hatırlayalım ki tutulmalar belli kapıların kapanıp diğerlerinin açılması için fırsatlardır. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.